Acar Ünlü, önce Marmaris'i tedavi etmekle başlayacağız. C H P Marmaris Belediye Başkan Adayı Acar Ünlü, partimizin kararından sonra Marmaris için seçim startını verdik. Güzel bir yarış olmasını temenni ediyorum. Tüm adayların kendini anlattığı, projelerini savunduğu, halka anlatabileceği ve halkı ikna edebildiği bir süreç olmasını diliyorum. Şeklinde konuştu. C H P Marmaris Belediye Başkan Adayı Acar Ünlü bugün ilçede görev yapan basın mensupları ile bir araya geldi. Marmaris T V Genel Yayın Yönetmeni Temel Irmak'ın sorduğu soruya Ünlü şöyle cevap verdi. Basının olumlu ya da olumsuz eleştirileri beni çok mutlu eder. Niyetimiz iyi olduktan sonra hepimizin menfaati ortak. C H P İlçe Başkanı Ömer Bozdemir ve İlkay Şimşek'in de katılım sağladığı toplantıda Marmaris'in sorunları konuşulup, basın mensuplarının soruları yanıtlandı.
Seçildiğiniz takdirde basın ahlak kurallarına göre bir gazeteci arkadaşımızın size olumlu bir eleştirisine tepkiniz ne olur? Yoksa gazeteciyle gazeteyle köprüleri atar mısınız? Kayıtlara geçsin diye soruyorum. Çünkü en çok en çok yaşadığım sıkıntılardan birisi bu benim.
Olumlu eleştirilere çok güzel, e, biz de seviniriz yani olumlu eleştiri.
Evet.
Olumsuz eleştiri olursa e, buna da seviniriz. Yani çünkü biz biliyoruz ki bu, bu kentte yaşayan herkes bu kentin daha iyi olması için e, bir fikir beyan eder. Biz bunun e, altyapısında e, bize bir şey söylendiğini e, düşünürüz, e, düşünüyoruz. E, o yüzden hani eleştiri aslında bir fırsattır. Yani her şeyi bilemeyebilirsin, bilemezsiniz zaten, bilemeyebilirsiniz değil, her şeyi bilemezsiniz, her şeyi göremezsiniz, her şeyi duyamazsınız ama iyi niyetli insanların yardımıyla bunlara vakıf olabilirsiniz. Veya bir şey, bir adım atmışsınızdır ama o adım doğru olmamış olabilir. Kent tarafından sizin düşündüğünüz şekilde karşılanmamış olabilir. Veya düşündüğünüz şey alana farklı yansımış olabilir. Yani bunlar çok doğal şeyler. Önemli olan bunu e, iyi niyet çerçevesi içerisinde paylaşabilmek, tartışabilmek e, ve sonucunda da doğruya adım atabilmek. Çünkü niyetimiz iyi olduktan sonra hepimizin menfaati ortak. Marmaris daha iyi olsun. Burada yaşam daha keyifli olsun. Buradaki yaşamdan hepimiz keyif alalım. Bizim amacımız, hepimizin amacı bu. Bizim de görevimiz bu amaca yönelik hizmet etmek. Bunu gerçekleştirilmesini sağlamak. O yüzden e, olumlu veya olumsuz eleştiri hep benim için bir fırsattır. Ve bunu yapan kişiler de kıymetlidir yani. Size görmediğiniz noktaları, karanlıkta kalan alanları aydınlatıyor demektir. E, bu, bu kıymetli bir şey bence. Ben keyif duyarım. Kayda da geçsin.
Geçti. O yüzden sordum özellikle.
Sorun yok.
<laughs>
Herkese merhaba. Bugün basın e, mensupları arkadaşlarımızla bir araya geldik. E, tabii e, süreç içerisinde, sürece de yeni başladık sayılır. Tabii süreç önceden başladı ama e, partimizin karar verme mekanizmaları e, Marmaris için yeni tamamlandı ve biz de artık sürecimize başladık. Marmaris için e, seçim startını e, verdik. Bugün de e, basınımızın e, temsilcileriyle e, bir araya geldik.
E, güzel bir seçim süreci olmasını e, temenni ediyorum.
Biraz daha yüksek bak.
E, güzel bir yarış olmasını temenni ediyorum. E, tüm adayların kendini anlattığı, e, projelerini savunduğu, halka anlatabildiği ve halkı ikna edebildiği bir süreç olmasını diliyorum. İnşallah e, Marmaris e, bu seçimi e, hak ettiği şekilde e, tamamlayacaktır diye e, düşünüyorum. Bütün aday adayı arkadaşlarımıza da e, başarılar diliyorum. Aday arkadaşlarımıza da başarılar diliyorum.
İlk olarak yapacağınız şey nedir?
Tabii belediye başkanı olduğumuzda ilk yapacağımız şey e, Marmaris e, şu anda biraz yaralı, biraz tedavi edilmesi gereken bir süreç e, içerisinde. E, önce Marmaris'i tedavi etmekle başlayacağız. Hem kurumsal anlamda, belediye anlamında hem de e, kent anlamında, kent yaşayanı anlamında Marmaris'in e, tedavi edilmesi gerekiyor. Marmaris'in yaşayanının umudunun yükseltilmesi gerekiyor. E, çünkü Marmaris e, yapısal anlamda gerekli altyapıya e, sahip ve e, güçlü bir şehir. E, fakat e, halkımızın hem genel idarenin e, uygulamaları dolayısıyla e, hem de yaşadığı ekonomik sıkıntılar, sosyal sıkıntılar dolayısıyla bir e, durgunluk döneminde olduğunu görüyorum. E, halkımızın umudunun yükseltilmesine, e, yeniden ayağa kaldırılmasına ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Bununla ilgili e, güzel çalışmalarımız olacak diye düşünüyorum.
Son, son günlerde diğer belediye başkanı adaylarının büyük şehirler olsun emekliye yönelik bir açıklamalar oluyor. Emekliye destek yapacağız, yardım yapacağız gibi. Bununla ilgili hiçbir çalışmanız oldu mu? Yani
Tabii. Şimdi şöyle, tabii biz isteriz ki kimsenin bir ekstra desteğe ihtiyacı olmasın. Kimse e, bir yerlerden bir medet ummasın. Sosyal devlet anlayışı kendi kuralları içerisinde gitsin ve halkımızın satın alma gücü, yaşam kalitesi, paramızın değeri, ekonomimiz güçlü olsun isteriz ama tabii bunu buna sebep olan, buna neden olan kişilerin, kurumların, bölgesel temsilcilerinin de bunlara çözüm üretiyor, bunları çözüyormuş gibi davranmasını da ben biraz komik buluyorum. Yani siz önce e, halkı yoksullaşması için e, adımlar atacaksınız, sonra da e, maaşları arttıracaksınız, e, işte ne bileyim e, yardımlar yapacaksınız. Bunlar şuna benziyor. E, antivirüs satan e, firmaların e, virüsleri bilgisayarlarımıza atması gibi. Yani önce virüsleri bilgisayarlara atıyorlar, ondan sonra da antivirüs programları satmaya çalışıyorlar. O yüzden e, bu bir realite maalesef. Ama e, tabii Büyükşehir Belediyesi ile birlikte e, ilçe belediyelerimizin bunlarla ilgili güzel çalışmaları var. E, sadece emekliler olarak düşünmeyelim tabii. Toplumun bütün kesimlerinin desteğe ihtiyacı var. E, Büyükşehir e, bağlamında, ilçe belediye bağlamında yetkisini e, Kurumlarımız halkımızın menfaatini, ekonomik ihtiyaçlarının karşılanmasına yönelik kullanıyorlar. Ne oluyor? Kreş açılıyor, dershaneler yapılıyor, daha uygun e, yeme içme e, noktaları yaratılmaya çalışılıyor. Yani e, kurumlar ellerinde olan e, yetkilerle, e, imkanlarla e, halkın yanında ol- oluyor ve e, desteğe e, çalışıyor. Biz de bunları, bunları yapacağız. Bunları geliştireceğiz. Büyükşehir'le birlikte e, farklı projelerimiz var. Onları da tabii ki büyükşehirlerimizle birlikte e, açıklayacağız. E, zaman içerisinde bunlar e, hep birlikte paylaşacağımız şeyler olacak.
Evet, bir sorum daha vardı. Evcil hayvanlarla ilgili, sokakta yaşayan hayvanlarla ilgili bir projeniz var mı?
Şimdi sokakta yaşayan hayvanlarla ilgili e, proje e, tabii ki kent e, hepimize ait. Yani e, bizim de evimizde bir e, dostumuz var, ufak bir e, köpeğimiz var. E, yani onlar bu kentin bir e, bir sakin diyelim. Onlar da aslında sakin. Onların da ihtiyaçları, onların da e, yaşam hakkı var ve e, onların e, ama onların bu şekilde e, güvensiz bir ortamda yaşamaları da çok da doğru değil. Niye? E, var kimisi e, araba altında kalıyor, kimisi e, işte eziyet görebiliyor. E, ne bileyim e, hava koşulları e, bölgemizde e, malum. Yani bunlar, bu bu e, kent e, yaşayanı ufak dostlarımızın e, mutlaka daha kontrollü, daha sağlıklı ortamlarda yaşaması için e, çalışmalar yapılacak. Önemli olan burada tabii e, bu, bu dostlarımıza e, nasıl sahip çıkmamız gerektiğini paylaşmamız, bununla ilgili bir kent bilinci, ortak bir bilinç yaratmamız gerekiyor. Onunla ilgili de e, çalışmalarımız olacak. Süreklilik esas. O yüzden projelerin tabii ne olduğuna bağlı, ne, hangi projenin e, ne olduğuna bağlı. Bu projelerdeki kent menfaati, yaşayan menfaatinin ne olduğuna bağlı. O yüzden e, kent faydasına olan, özenle yapılmış, Marmaris için olan, Marmaris yaşayanı için olan, geleceği için olan her türlü projenin tabii ki arkasındayız, destekçisiyiz, geliştiririz, yenilerini yaparız, ekleriz, ayrı bir şey. Ama tabii ki kent menfaati faydası yoksa, e, kentin gelişimine, halkın yaş- yaşantısına bir katkısı yoksa bunlar tekrar değerlendirilebilir. Yani e, tabii ki kanun çerçevesi içerisinde olması gerektiği şekilde neyse buna bakılır, edilir. E, zamanı geldiğinde e, değerlendirilir. Ama dediğim gibi burada birinci öncelik Marmaris yaşayanın faydası, kent faydası, geleceğe katkı. Bunun e, sağlandığı her noktada tabii ki devam eder.
O toplantıda olmadığım için bir şey diyemiyorum ama Osman Bey nükteden bir insandır. Yani e, bunu espri mahiyetinde de e, söylemiş, çok kullanır yani esprili e, anlatımları da sever kendisi. Yani o yüzden e, şöyle bakmak lazım. E, kentin faydası, menfaati neyse ve şimdi bahsettiğiniz şeyler direkt bizim e, bölgemizin ekonomik yapısını da etkileyen şeyler. Çünkü e, bunlar karşılanmadığı noktada veya geriye gittiği noktada e, ekonomimizi sürdürmemize de tehlike oluşur. O yüzden bunların e, büyükşehirle birlikte çözülmesi gerekir. Yani e, hem devletle hem de büyükşehirle. Yani devletten ise çözüm devlete gideceğiz hepimiz. Büyükşehirde ise büyükşehirde, e, ilçe belediye ise ilçe belediye tabii ki. E, o yüzden e, burada problem sorun neyse bu e, en kısa sürede en efektif, verimli bir şekilde çözülecektir. Çünkü e, mevcut belediye başkanı adayımız da turizm bölgesi kökenli. Yani Bodrum Belediye Başkanıydı kendisi. Turizm dinamiklerini bilen, turizm ihtiyaçlarını bilen bir kişi. E, o yüzden e, aynı dili konuşmak, e, bu bir ihtiyaçları e, paylaşabilmek, tartışabilmek e, rahat olacaktır. E, o yüzden e, kendisinin ben e, Marmaris için e, olabilecek en iyi e, faydayı sağlayabilecek bir kişi olduğunu düşünüyorum.